Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arı Yayınları Matematik Defterimde Mini Kazanım Testi Test 73'ün sorularıyla videolarımıza devam edelim. Sevgili gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Yukarıdaki kareli zeminde verilen ABC üçgeni B köşesi hangi yeşil renkli nokta üzerine gelecek şekilde katlanıp açılırsa oluşan AD doğru parçası katlama çizgisi, evet AD doğru parçası katlama çizgisi A noktasının A açısının açı ortay olur diye sormuş. Şimdi gençler burada AD doğru parçası zaten çizmiş. O halde şöyle yapalım. Önceki A'dan B'ye nasıl gitmem gerekiyor? Bakın şöyle bir dik üçgen oluşturduğumuzu düşünelim. 1, 2, 3, 4 birime 1, 2, 3, 4 birim indik. O halde A'dan başlayarak sağ tarafa önce 4 birim gideceğiz. 1, 2, 3, 4. 4 birim aşağıya gidiyorum. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi eğer gençler biz burada C, N ile birleştirirsek, evet N ile birleştirirsek AD doğru parçası A'nın açı ortayı olur deriz. Ve buradan evet Denizli seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, devam edelim sevgili gençler. Bir sonraki sorumuza geçiş yapalım. Evet, ikinci soruda verilen ABC üçgeninde AB kenarı BC kenarı üzerine gelecek şekilde katlanıp açılıyor. Gençler bakın buradaki AB kenarını alıyoruz. Evet, ne yapıyoruz? BC kenarı üzerine getiriyoruz. Bakın buradaki A üstü zaten A'nın geldiği yeri gösteriyor. Buna göre A üstü C arasındaki mesafe istiyor. Yani ben de istediğim mesafe burası. Şimdi gençler AB kenarı zaten 14 santimetreydi. O halde buraya 14 santimetre diyelim. BC'nin tamamı 16 santimetreydi. Bizden istediği A üstü C'nin mesafesi 16 eksi 14'ten 2 santimetre olur diyorum. Ve bunu da Bursa seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyorum. Evet, üçüncü sorumuzla devam edelim. Evet, üçüncü sorumuzda çeşit kenar üçgen şeklindeki bir kağıt şekildeki gibi katlanıp açıldığında AD katlama çizgisi oluşmuştur. Buna göre AD doğru parçası ABC üçgenin hangi yardımcı elemanıdır diyor. Yani B köşesini bakın BC kenarı üzerine, yani kendi kenarı üzerine katlıyoruz. Bakın B'yi aldık. BC kenarı üzerine buraya getirdik. Yani buradaki amacım bir miktar katladığım zaman A ile D gençler burada evet BC'ye veya evet ne diyelim BC dik olur deriz. Yani buradaki AD doğru parçası üçgenimizin yüksekliğidir deriz. Evet, ne yaptık? A, B köşesini kendi kenarı üzerine katladığım için burada yükseklik oluşur diyelim ve Ceyhan seçeneğini işaretleyelim. Evet, dördüncü soruyla devam edelim.
Evet, dördüncü sorumuzda verilen katlamada B ile C köşeleri evet AC ile AB çakışık olduğuna göre ABC üçgeni aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğru olamaz diye soruyor. Şimdi sevgili gençler öncelikle bakın burada AB'yi AC ile katladığımız zaman B köşesi bakın C ile aynı yere geliyor. Gençler burada B köşesi C ile aynı yere gelmesi AB kenarının uzunluğuyla AC burada eşit anlamına gelir. Yani AB kenarı AC kenarı kesinlikle ve kesinlikle eşittir. Yani bu üçgenimiz en azından ikizkenar üçgendir. Kesinlikle doğru olamaz dediği için gerçi ikizkenar üçgen olabilir. Eşkenar üçgende yine aynı durum söz konusudur. Dar açılı üçgendir gençler. Ama çeşitkenar bir üçgen olamaz deriz. Çeşitkenar üçgende yükseklikle gençler buradaki kenar ortayın birbirinden farklı değer alması gerekir diyoruz. Evet, burada ne yapıyor gençler? AD aynı zamanda hem yükseklik hem de kenar ortay görevini görmüş oluyor. Evet, 5. sorumuza geçelim. Verilen katlamalara göre ABC üçgenin çevre uzunluğunu istiyor. Şimdi gençler katlamaya baktığım zaman A'yı evet BC kenarı üzerine katlıyor. AC'yi alıyor BC üzerine katlıyor. O halde şöyle görelim. Bakın burası 15 santimetreydi. Yani şunun tamamı 15 santimetre. Burada 2 kaldığına göre burası gençler gördüğünüz gibi A ile C arası 13 santimetredir. Yani AC kenarı 13 oldu. O halde çevre için AC 13, AB 18, BC 15 olur. Bunları toplamı da 46 santimetre olur diyelim ve 46 yanıtını C seçeneğinde işaretleyelim. Evet, devam ediyorum sevgili gençler. 6. ve son sorumuza geçiyorum. Şöyle sayfamızı temizleyelim. Evet, 6. sorumuzda verilen katlamalara göre alan ABC yani ABC üçgeninin alanı kaç santimetre karedir diye sordu. Şimdi sevgili gençler bakın B'yi ne yapıyoruz? BC kenarı üzerine getiriyoruz. Yani burada aslında yükseklik oluşturuyoruz. Şimdi dikkat edersek gençler bakın buradaki BD ile DB üstü birbirine eşittir. Burası 9 olduğu için buraya da 9 santimetre yazalım. O halde BC'nin toplamı, BC kenarının tamamı 9 artı 9 artı 2 santimetreden 20 santimetre olur diyelim. Şöyle BC'ye 20 santimetre değerini verelim. Gençler burada AD yüksekliktir demiştik. Evet, bizden istediği alan ABC için Tabanı 20, yükseklik 8 cm oluyor. 20'yi 8'e çarpıyorum ve 2'ye bölüyorum. Buradan şöyle yapalım gençler. Evet, 20 ile 2'yi sadeleştirdim 10 kaldı. Burada 1 kaldı. 10 çarpı 8'den sorumuzun yanıtını 80 santimetre kare şeklinde vermem gerekir diyorum. Ve gördüğünüz gibi 80 santimetre kare C şıkkında doğru yanıt olur diyoruz. Evet sevgili gençler, 6. sorumuzda videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde beceri temelli sorular test 74'ün sorularıyla devam etmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.